Selamlar arkadaşlar. Europa Universalis dört Fransa serimizin yeni bir bölümüne hoş geldiniz. Evet, gördüğünüz üzere her bölümde size farklı bir açıyla hitap ediyorum arkadaşlar. Şimdi ee, bu bölümde artık İskoçya ile savaşacağız. Direkt İskoçya'ya dalacağız. Ee, şurada Hollanda gelecek. Ee, bakın size de göstereyim. İsveç gelmiyor. Bizim çok iyi bir şey bizim için. Ee, Hollanda, Desmond, İskoçya. Şimdi ee, evet, papalık abi, reformlar ülkemize girmeye başladı ya. Hollanda'yı işgal edeceğim. E, ardından Desmond alacağım ve e, şeyden de toprak almayı düşünüyorum. Evet, gemilerimiz geliyor mu? Geliyor. Tamam. İskoçya karasına da çıkarma yapmam gerek. Ana karada da varız. Güzel. O ötekiler şeyde, e, şunlar şeyli ülkeler. Kıyılarımıza baskın yapan Tunuslar ve Fasların canına ot tıkayacağım yani arkadaşlar. Bu kesin bir şey. Tamam. Siz şurada birleşin. Sen de gel. Ee, şimdi evet, o da buraya verelim. Bir eşitlensin. Ee, tamam. Seni de karşıya geçirdik zaman savaşa başlayabiliriz. Evet. Şimdi hemen savaşa başladık. Şöyle ordularımızı e, şöyle İskoçya sınırlarına doğru, şöyle Hollanda. Zaten Desmond'ı burada Tyrell'in hayret, halletmesi gerek. Ee, ben ilk başta İskoçya'yı buradan atacağım. Şurayı bir tutmam gerek ilk başta. Sen şu İskoçya'nın peşinden git orada. Tamam, oraları işgal etmesi çok önemli değil. Ya kardeşim eyvallah, sağ ol, oraya geliyorsun da sen şeyi işgal etsen daha iyi. Sen de buraya git. Sen bu, bu Desmond'ları işgal etsen daha iyi olmaz mıydı? Ulan Milan be, yiğidim be. Vallahi.
Sen bu tarafa git ya. York tarafına git. Şu bölgeyi de almayı düşünüyorum açıkçası. Veya Hollanda'yı vasal yapabilirsem vasal yapacağım. Veya sen buraya gel. Sen şöyle gel. Şu Aradeniz'e bir el atalım. Aktaramasına. Onlar çok önemlidir bir K'lar. Şurası da Holland. Brunswick orası. Holland, Holland. Tamam. Sen orada bir öl. Evet. Ee, adayı da ele geçirmeye başladık. Güzel. Şimdi sen oraya bir gel. Sen oraya bir gel. Buralarda düşüyor. Ya Tyrell var ya. Ama İskoçya'yla şey yapamadı ya. Dur Holland dur. Senin dur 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 dur. <clears throat> Şu kalenin düşmesi gerek. Şu bir şu bir kale bir düşsün bir şu kale. Tamam, prestij kaybedelim. İrlanda'ya geleceğiz. Şu kalenin düşmesi lazım. Kale düşmezse olmaz o iş. Tamam, Milan e, arkamızı kolluyor. Milan arkamızı kolluyor. Çok iyi. Evet. İdari teknolojide de on bire geldik. Çok iyi. Buradan geçebilecek misin sen? İskoçya da barış teklif ediyor. Dur. Bir dakika. Biz daha buralara gireceğiz. Ee, lava düştü mü? Yok, orta. Lavda değil. Daha fazla ülkesinin işgal edilmemesini istiyor.
Tarifeyi verelim de şimdiden. Daha sonra kısarız. Yani burada kalabalık bir ordu var. Ee, bu neymiş? Tamam, benim vasalımı öyle nasıl döversin sen? Tamam. Aa, o da buradaymış. Çok iyi. Tamam. Tamam, o savaşı bir şekilde hallederiz. Ee, yalnız şuranın düşmesi lazım. Şey, çıkışları kapayalım. Tamam. Düşmana şuradan bir darbe indirelim. Allah Allah. Neyine güveniyorsun acaba? Kalmış orduna mı güveniyorsun yani? Adadan çıkış yok. Hı. Ama oranın kurtulması çok önemli değil. Vasala gelmiyor. Aha. Abi şurayı aldığımız zaman. Oo. Palatinate çok önemli değil. Savaş tazminatı da vermiyor. Vay. Ben bunu vasal alırdım dedim ama.
Nasıl ya? En az şu kadar yıl olmalı. bin altı yüz elli mi? Hayda. Felaket geliyor. Adayı şeye vereceğim ya. Bizim vasala vereceğim. Valla burada bir felaket olacak ama hayırlısı arkadaşlar. Hayırlısı. Kısmet. Evet, mouse çok fazla getirmiş. İskoçya'yı buradan atalım. Paleantik kim ya? Paleantik sen kimsin oğlum? Sen kimsin oğlum? Para vermez herhalde. O verdi onu. Aa, dur bakayım. Şimdilik Avusturya'yla bir uğraşmayalım. Evet. Ee, gemiyi de şöyle oraya katalım. Abicim burayı düşüremediniz mi ya? Yani yazık size ya. Abicim kabilelerle savaşıyoruz Allah rızası için ya. Yani şurada ya ben gene bu Hollanda bölgesine niye bulaştım ki ya? Yani niye bulaştım hiç bilmiyorum. Bir felaket olacak ama hayırlısı. Evet. Biraz daha korlayalım. İskoçya artık ölmeye başladı. Sadece Hollanda kaldı. Bir dahaki savaşa Hollanda'yı bitiririz ama abi şuranın ne önemi var? Amsterdam. Herhalde ticaret yeri mi? Evet, bir ticaret noktası.
Buradan sonra Napoli'ye döneceğiz. Dortmund. Oo, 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 oo. Arkadaşlar ana karaya geçin. Eyvah, puanım da yok. Yani hakikaten felaket oldu yani. Dur bakayım. İlk önce sizi bir döveyim. Çabuk çabuk hepsini geçir. Heh, zaten Faslılar da dünden bekliyorlar yani. Dur dur. Nasıl ya? Abi bunlar benim beni mahvetmeye yemin etmişler ya. Evet, burası düştü. Şükür. Evet, benim başkentime bir şekilde ilerlemişler. Evet, benim e, eksi üç istikrarım var arkadaşlar. Evet, buradaki isyanları bastırabildik. Çok şükür. Ee, şu Afrika'ya inelim. Ee, bir dakika. Şu kültür olayına bakacağız arkadaşlar. Neredeydi bu kültür? Ha, kültürü değiştir. Şimdi. Evet, puanımız yok. Neyse, buraları değiştiririz zamanla. Buraların kültürünü Fransız kültürü yapıp yolumuza bakmalıyız. Evet, Utrecht'te de isyanlar var.
Abi misyonerlerim kapalı değil. Ben neden ee, misyoner... Evet, bana ambargo şey yapacak adamın yapamazlar çünkü bütün her yer benim elimde. Bana kimse ambargo koyamaz. Hadi bakayım. Eksi üç istikrarla ölmeme challenge. Karşı reformasyonu benimse. Roma İmparatorluğu yeniden kur. Oğlum. Ooo. Bunun için çok uğraşmam gerek. Lan reformist olacağım ya. Katoliklikmiş ya. Herkes reformist olacak lan. Reformasyonu benimsiyorum. Evet yani biraz e, bu bölümde savaştan sonra boş işlerle... Abi ne bir istikrarda. Daha ne istikrar kaybedebilirim acaba? Eksi üç istikrarım var. Yani söyleyebilir misin bana? Ben daha ne istikrar kaybedebilirim? Tamam, fokusum burada. Evet, bir tane daha koloni yaptık. Milan buraya gelmiş. Helal lan Milan. Evet, adamlar her yerimi siege'lemiş bu arada. Aşağıda koloni yapacağız. Adam her yerimi siege'lemiş ya. Frankfurt. Seni döverim. Arkadaşım düşer misin artık ya? Ben buradaki savaşı unutmuştum bu arada. Bu Portekiz. Portekiz bunları da alacak. Şükür. Hmm, evet. Evet, bir yer daha koloni yapmışız. O zaman şuraya. Yok, o zaman buraya. Tamam. Eksi üç istikrarla ne kadar gidebileceğiz acaba? Arkadaşım topraklarını vereceğim mi? Heh.
Bunlar da para da yok ki. Hmm. Tamam, burayı merkezileştirdik. Kolonilerde düzeni sağladık. Buradaki isyanları, evet. Evet, buraların kültürünü değiştireceğiz. Ya ben bunu yapmayacaktım ya. Yes, defol Avustur. Çili. Yok. Seninle işim olmaz Çili. Bir dahaki İskoç Savaşı bin beş yüz altmış altı. Evet, bu arada da Amerika kıtasında da genişliyoruz. Yok. Öyle yavaştan da o çok puan istiyor ya. Avusturya'da. Abi Napoli seferine gideceğim ama korkuyorum. Ona savaş ilan edemiyoruz. Evet. Bir tık istikrarı düzelttik. Evet, şu an savaşamıyoruz arkadaşlar istikrar düşüklüğünden. Neyse orada kalsın. Hmm. Ordu basın da şunları bir dövün ya. Ülkenin içi isyancı kaynıyorsun. Nasıl bir kolonisin sen ya? Yalnız burası da ona şeymiş. Arkadaşım şöyle gel. Ben senin başına bir kolonist vereyim. Ee, sen git. Saksonya ile müttefik olurum.
Geç abi karşıya. Yok, papalıkla müttefik olmam. Abi Avusturya'da bir iki üç üç ülke var ya. Bir de şey var dört. Vasalı var dört yani. Aa, ben sende niye elay oldum? Neyse bitiririz. Elayla kırarız. Çok önemli değil. Arkadaşlar bu bölüm biraz böyle geçecek. Ee, Osmanlı Fas'la müttefik. Fas'a benim şeyim var mı? Claim'im. Önce ona bakalım. Güzel var. Var şu. Tamam. Şu arkadaşları bir alalım. Gelin abi. Tamam, sen orada kal. Şunları bir daha bir vuralım. Evet. Girit Adası'nda isyan. Çok güzel. Hı. Ya en azından taşımak için gidebiliriz. Savaş değil yani. Abi öf, patlayacak ülke ya. Şuraya ordu getirip aslında Kırım'la da savaşabiliriz ama Kırım yeniliyor mu? Yeniyor. Nogay'la. Bunları döveriz lan. Abi burada Trabzon var ya. Osmanlı yenildi mi ya Osmanlı? Moskova Knezi Tunus'la müttefik. Moskova ile müttefik olduysa sıçtı. Şurayı bir kurtaralım. Tamam. Gel abi. Gel buraya geriye.
Evet arkadaşlar, o ekranda gördüğünüz siyahlık mouse'umdu. Kusura bakmayın. Evet. Şimdi bu kıyılarımızı rahatsız eden Fas dayak yemeye mahkum. Ee, daha ateşkesin bitmemiş mi? Evet, bitmemiş. bin beş yüz elli sekizde iki sene varmış. Neyse arkadaşlar. E, o zaman şöyle yapıyoruz. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Kanalıma abone olup videolarımı beğenmeyi unutmayın. Hoşçakalın.